Merhaba değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin hayatında en az bir kez deneyimlediği, hatta belki de şu anda içinde bulunduğu bir konuyu ele alacağız. Değişim, dönüşüm ve hayatımızın kontrolünü ele geçirme sanatı. Hayat, tıpkı doğa gibi sürekli bir değişim ve dönüşüm içindedir. Tıpkı bir tırtılın kelebeğe dönüşümü gibi bizler de içimizde muazzam bir potansiyel taşıyoruz. Ancak tırtılın kozadan çıkıp kanatlarını açması cesaret, sabır ve özveri gerektirir. Bu video tıpkı bir kelebeğin dönüşümü gibi kendi kişisel dönüşümünüzü gerçekleştirmeniz, potansiyelinizi ortaya çıkarmanız ve hayatınızın kontrolünü ele geçirmeniz için size ilham vermek ve pratik adımlar sunmak amacıyla hazırlandı. Kelebek, dönüşümün, yeniden doğuşun ve umudun sembolüdür. Küçük ve görünüşte önemsiz bir tırtıl, karanlık bir kozanın içinde geçirdiği bir sürecin ardından muhteşem kanatlarıyla gökyüzüne yükselir. Bu, bize ne kadar büyük bir potansiyel taşıdığımızı ve zorlukların üstesinden gelerek ne kadar güzel bir şekilde değişebileceğimizi hatırlatır. Tıpkı tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi, bizler de içimizdeki gücü keşfederek hayatımızda inanılmaz dönüşümler yaratabiliriz. Peki bu dönüşümü nasıl gerçekleştireceğiz? Hayatımızın kontrolünü nasıl ele geçireceğiz? Bu soruların cevaplarını ararken kendi deneyimlerimden de bahsetmek istiyorum. Birkaç yıl önce kendimi derin bir çıkmazın içinde hissediyordum. İşimi sevmiyordum, ilişkilerimde sorunlar yaşıyordum ve genel olarak mutsuz hissediyordum. Hayatımın kontrolünü kaybetmiş gibi hissediyordum. Sanki bir girdabın içinde sürükleniyor gibiydim. Her şey üzerime geliyordu ve ne yapacağımı bilemiyordum. Günlerim anlamsız geçiyor, gecelerim ise uykusuzluk ve endişeyle dolu oluyordu. Kendime olan güvenimi tamamen kaybetmiştim ve geleceğin konusunda umutsuzdum. Her sabah yataktan kalkmak bile bana büyük bir yük gibi geliyordu. İşte tam da bu noktada tırtılın kelebeğe dönüşüm hikayesi bana ilham verdi. Düşündüm ki eğer küçük bir tırtıl bu kadar büyük bir değişimi başarabiliyorsa ben neden başaramayayım? Kendime bir söz verdim. Tıpkı tırtılın kozadan çıkıp kanatlarını açması gibi ben de bu çıkmazdan çıkacak ve hayatımın kontrolünü ele geçirecektim. Bu kolay bir süreç olmadı. Tıpkı tırtılın kozada geçirdiği zorlu dönem gibi ben de kendi içimde bir mücadele verdim. Korkularımla, şüphelerimle ve sınırlayıcı inançlarımla yüzleşmek zorunda kaldım. Ama pes etmedim. Adım adım kendime olan güvenimi yeniden kazanmaya başladım. Hayatımdaki olumsuzlukları tespit edip bunları değiştirmek için somut adımlar attım. Öncelikle ne istediğimi ve ne istemediğimi belirledim. Hayatımdan neleri çıkarmak, neleri eklemek istiyordum. Bu sorulara cevap verdikten sonra küçük ama istikrarlı adımlarla ilerlemeye başladım.
Kendime gerçekçi hedefler koydum ve bu hedeflere ulaşmak için her gün çalıştım. Başlarda zorlandığım zamanlar oldu elbette. Hatta bazen pes etmek istedim. Ama içimdeki o kelebek olma isteği beni hep motive etti ve ileriye taşıdı. Bu süreçte destek sistemimin önemini de fark ettim. Ailem, arkadaşlarım ve mentorlarım bana güç verdiler, beni cesaretlendirdiler ve yolumdan şaşmamam için bana yardımcı oldular. Onların desteği olmasaydı bu dönüşümü gerçekleştirmem çok daha zor olurdu. Ve sonunda tıpkı bir kelebeğin kozadan çıkıp kanatlarını açması gibi ben de kendi kabuğumdan çıktım ve hayatımın kontrolünü ele geçirdim. Artık daha mutlu, daha özgüvenli ve daha huzurlu bir insanım. Hayatımın amacını buldum ve tutkularımın peşinden koşuyorum. Bu kişisel hikayemi sizinle paylaşmamın sebebi size umut vermek ve şunu göstermek. Değişim mümkün. Hayatınızın kontrolünü ele geçirmek sizin elinizde. Tıpkı benim başardığım gibi siz de başarabilirsiniz. Bu videoda size bu dönüşümü nasıl gerçekleştireceğinizi, tırtıldan kelebeğe nasıl dönüşeceğinizi adım adım anlatacağım. Beraber hayatınızda pozitif değişimler yaratmak için gerekli olan araçları ve stratejileri keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Öyleyse gelin birlikte bu yolculuğa başlayalım. Dönüşüm yolculuğumuzun ilk adımında tıpkı bir tırtılın kendi varlığını ve çevresini keşfetmesi gibi biz de mevcut durumumuzu anlamaya odaklanacağız. Bu aşama, tırtıl aşaması olarak adlandırdığımız, kişisel envanterimizi çıkardığımız ve nerede olduğumuzu net bir şekilde gördüğümüz bir süreçtir. Kelebeğe dönüşüm yolculuğu, tırtılın kendini tanımasıyla başlar. Biz de aynı şekilde hayatımızın kontrolünü ele geçirmek için öncelikle nerede durduğumuzu, hangi alanlarda eksikliklerimizin olduğunu ve hangi yönlerimizi geliştirmemiz gerektiğini anlamalıyız. Hayatımızın birçok farklı alanı vardır. Kariyer, ilişkiler, sağlık, finans, kişisel gelişim, maneviyat. Bu alanların her biri hayatımızın genel kalitesi üzerinde etkilidir. Dönüşüm yolculuğumuza başlarken hangi alanlarda kontrolü kaybettiğinizi hissettiğinizi belirlemeniz önemlidir. Hangi alanlarda kendinizi yetersiz, mutsuz veya tatminsiz hissediyorsunuz? Hangi alanlarda daha fazla denge ve kontrol istiyorsunuz? Belki kariyerinizde ilerlemek istiyor, ancak kendinize güveniniz eksik olduğu için terfi almaktan çekiniyorsunuz. Belki ilişkilerinizde sürekli aynı sorunları yaşıyor ve sağlıklı iletişim kurmakta zorlanıyorsunuz. Belki sağlığınızla ilgilenmiyor, kötü beslenme alışkanlıklarınızdan vazgeçmek zorlanıyorsunuz.
Ya da belki de finansal olarak zor bir dönemden geçiyor ve paranızı nasıl yöneteceğinizi bilmiyorsunuz. Hangi alanlarda zorluk yaşıyor olursanız olun, önemli olan bu alanları belirlemek ve onlarla yüzleşmektir. Unutmayın, değişim ancak farkındalıkla başlar. Kendimize dürüst olmalı ve nerede olduğumuzu net bir şekilde görmeliyiz. Bu bazen acı verici olabilir, ancak dönüşüm yolculuğunda ilerlemek için gerekli bir adımdır. Mevcut durumunuzu daha iyi anlamak için kullanabileceğiniz birkaç öz yansıtma egzersizi bulunmaktadır. Bu egzersizler, iç dünyanıza yolculuk yapmanıza, düşüncelerinizi ve duygularınızı keşfetmenize ve kendinizi daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olacaktır. İlk egzersizimiz günlük tutma. Günlük tutmak, düşüncelerinizi, duygularınızı ve deneyimlerinizi düzenli olarak kaydetmenizi sağlar. Bu hem kendinizi daha iyi anlamanıza hem de zaman içindeki değişiminizi takip etmenize yardımcı olur. Günlük tutarken kendinize karşı dürüst olun ve aklınıza gelen her şeyi yazmaktan çekinmeyin. Günlük tutmak, zihinsel ve duygusal sağlığınız için de faydalıdır. Duygularınızı yazıya dökmek, stresinizi azaltmanıza ve zihninizi boşaltmanıza yardımcı olabilir. Bir diğer etkili egzersiz ise SWOT analizi. SWOT analizi, güçlü yönlerinizi, zayıf yönlerinizi, fırsatlarınızı ve tehditlerinizi belirlemenizi sağlar. Bu analiz, hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızda nerede durduğunuzu ve hangi alanlarda geliştirme yapmanız gerektiğini anlamanıza yardımcı olur. Güçlü yönlerinizi belirleyerek bunları daha etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Zayıf yönlerinizin farkında olarak bunları geliştirmek için adımlar atabilirsiniz. Fırsatları değerlendirerek potansiyelinizi en üst düzeye çıkarabilirsiniz. Tehditlerin farkında olarak bunlara karşı önlem alabilirsiniz. Hayat çarkı ise hayatınızın farklı alanlarını değerlendirmenizi sağlayan bir egzersizdir. Bu egzersizde hayatınızın farklı alanlarını 1 ile 10 arasında puanlarsınız. Bu hangi alanlarda tatmin olduğunuzu, hangi alanlarda ise daha fazla çaba göstermeniz gerektiğini görmenize yardımcı olur. Hayat çarkı, hayatınızın genel dengesini görselleştirmenize ve hangi alanlara odaklanmanız gerektiğini belirlemenize olanak tanır. Bu egzersizleri yaparken negatif düşünce kalıplarınızı ve sınırlayıcı inançlarınızı da tanımlamaya çalışın. Yeterince iyi değilim, başaramam, hak etmiyorum gibi düşünceler potansiyelinizi ortaya çıkarmanızı engelleyebilir. Bu düşüncelerin nereden geldiğini keşfetmek, onların üstesinden gelmenize yardımcı olacaktır. Çocukluk deneyimleriniz, toplumsal baskılar veya geçmişteki başarısızlıklarınız bu negatif düşünce kalıplarının oluşmasına katkıda bulunmuş olabilir. Bu kalıpları belirledikten sonra onların gerçekliğini sorgulayın. Bu düşünceler gerçekten doğru mu? Sizi destekleyen herhangi bir kanıt var mı?
Yoksa bunlar sadece zihninizde yarattığınız sınırlamalar mı? Kendinize bu soruları sorarak negatif düşüncelerinizi olumlu düşüncelerle değiştirmeye başlayabilirsiniz. Unutmayın, tırtılın kelebeğe dönüşümü zaman alır. Aynı şekilde kişisel dönüşümünüz de zaman ve çaba gerektirir. Sabırlı olun, kendinize karşı nazik olun ve sürece güvenin. Mevcut durumunuzu anlamak, dönüşüm yolculuğunuzun ilk ve en önemli adımıdır. Bu adımı atarak kelebeğe dönüşüm yolculuğunuzda sağlam bir temel oluşturmuş olacaksınız. Şimdi dönüşüm yolculuğumuzun ikinci aşamasına, kozanın inşasına geçiyoruz. Tıpkı bir tırtılın kendini korumak ve dönüşüm için gerekli ortamı yaratmak üzere bir koza ördüğü gibi, biz de değişim için gerekli hazırlıkları yapacağız. Bu aşamada net hedefler belirleyecek, küçük adımlarla başlayacak, bir destek sistemi oluşturacak, kendimize yatırım yapacak ve olumlamalar kullanarak kendimizi güçlendireceğiz. Kozanın inşası, değişim için gerekli temeli oluşturduğumuz bir süreçtir. Tırtıl, kelebeğe dönüşmeden önce kendini dış dünyadan izole eder ve güvenli bir alan yaratır. Biz de aynı şekilde değişim için gerekli içsel alanı yaratmalıyız. Bu, kendimize zaman ayırmak, iç sesimize kulak vermek ve dönüşüm için gerekli enerjiyi toplamak anlamına gelir. İlk adım net hedefler belirlemektir. Hayatınızda neyi değiştirmek istiyorsunuz? Hangi alanlarda gelişme kaydetmek istiyorsunuz? Hedeflerinizi belirlerken SMART hedefler yöntemini kullanabilirsiniz. SMART hedefler, spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zamana bağlı hedeflerdir. Örneğin, daha sağlıklı olmak yerine her gün 30 dakika egzersiz yapmak ve haftada en az 5 porsiyon meyve ve sebze tüketmek spesifik bir hedef belirleyebilirsiniz. Bu hedef ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zamana bağlıdır. Böylece hedefinize doğru ilerlemenizi takip edebilir ve başarınızı ölçebilirsiniz. Hedeflerinizi belirlerken gerçekçi olmanız önemlidir. Kendinize ulaşamayacağınız hedefler koyarsanız motivasyonunuzu kaybedebilirsiniz. Küçük, yönetilebilir hedeflerle başlamak ve zamanla hedeflerinizi büyütmek daha etkili olacaktır. Unutmayın, büyük değişimler küçük adımların birikimiyle gerçekleşir. Bir diğer önemli adım, bir destek sistemi oluşturmaktır. Değişim yolculuğunda yalnız değilsiniz. Aileniz, arkadaşlarınız, mentorlarınız veya bir destek grubundan destek alabilirsiniz. Destek sisteminiz size güç verecek, sizi motive edecek ve yolunuzdan şaşmamanıza yardımcı olacaktır. Zorlandığınız zamanlarda size destek olacak ve sizi cesaretlendirecek insanlara sahip olmak çok önemlidir. Kendinize yatırım yapmak da dönüşüm yolculuğunuzda önemli bir rol oynar. Kişisel gelişim kitapları okuyarak, seminerlere katılarak, yeni beceriler öğrenerek ve kendinizi sürekli geliştirerek dönüşümünüzü hızlandırabilirsiniz. Öğrenmeye ve gelişmeye açık olmak, kelebeğe dönüşüm yolculuğunuzda size rehberlik edecektir.
Bilgi ve becerileriniz arttıkça kendinize olan güveniniz de artacaktır. Olumlamalar, kendinize güveninizi ve motivasyonunuzu artırmak için kullanabileceğiniz güçlü bir araçtır. Ben güçlüyüm, başarabilirim, kendime güveniyorum gibi olumlu ifadeler, zihninizde olumlu bir etki yaratır ve dönüşümünüzü destekler. Olumlamaları düzenli olarak tekrarlayarak zihninizin olumlu düşünce kalıpları geliştirmesine yardımcı olabilirsiniz. Bu aşamada tıpkı tırtılın kozasında geçirdiği süreç gibi kendi iç dünyanıza odaklanmanız gerekecektir. Bu, kendinize zaman ayırmak, iç sesinize kulak vermek ve dönüşüm için gerekli enerjiyi toplamak anlamına gelir. Bu süreçte kendinize karşı sabırlı ve şefkatli olun. Dönüşüm, zaman alan bir süreçtir ve her zaman kolay olmayabilir. Ancak doğru adımları atarak ve kendinize inanarak tıpkı bir kelebek gibi siz de dönüşümünüzü tamamlayabilir ve hayatınızın kontrolünü ele geçirebilirsiniz. Kozanın inşası, dönüşümün gerçekleşmesi için gerekli olan güvenli ve besleyici ortamı yaratmanızı sağlar. Bu aşamada attığınız her adım sizi kelebeğe dönüşmeye bir adım daha yaklaştıracaktır. Ve şimdi geliyor dönüşüm yolculuğumuzun en önemli, en heyecan verici kısmı. Dönüşüm süreci kelebeğe doğru. Tıpkı bir tırtılın kozasında sessizce ve sabırla dönüşümünü tamamladığı gibi, biz de içimizdeki potansiyeli ortaya çıkarmak ve gerçek benliğimize doğru yol almak için gerekli adımları atacağız. Bu aşamada eski alışkanlıklarımızı bırakacak, yeni alışkanlıklar edinecek, konfor alanımızdan çıkacak, hata yapmaktan korkmayacak ve sabırlı olacağız. Dönüşüm, bir anda gerçekleşen bir olay değil, aksine zaman içinde gelişen bir süreçtir. Tırtıl, kelebeğe dönüşmek için kozasında uzun bir süre geçirir. Bu süreçte görünüşte hiçbir şey olmuyor gibi görünse de içeride muazzam bir değişim gerçekleşir. Bizim dönüşümümüz de aynı şekilde zaman, sabır ve özveri gerektirir. Eski alışkanlıkları bırakmak, dönüşüm sürecinin en önemli adımlarından biridir. Sizi geri tutan, hedeflerinize ulaşmanızı engelleyen davranışları belirleyin. Bu davranışlar neler? Sigara içmek, aşırı yemek yemek, ertelemek, negatif düşünmek. Hangi alışkanlıklarınız sizi hedeflerinizden uzaklaştırıyor? Bu alışkanlıkları değiştirmek için stratejiler geliştirmeniz önemlidir. Örneğin, sigarayı bırakmak istiyorsanız bir destek grubuna katılabilir, nikotin bantları kullanabilir veya bir terapiste danışabilirsiniz. Aşırı yemek yeme alışkanlığınızı değiştirmek istiyorsanız, sağlıklı beslenme planı oluşturabilir, bir diyetisyene danışabilir veya yemek yeme alışkanlıklarınızı kaydedebilirsiniz. Erteleme alışkanlığınızdan kurtulmak istiyorsanız, görevlerinizi küçük parçalara bölerek, kendinize ödüller belirleyerek veya bir zaman yönetimi tekniği kullanarak başlayabilirsiniz.
Yeni alışkanlıklar edinmek, dönüşümünüzü destekleyecek ve hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek, meditasyon yapmak, kitap okumak, yeni bir dil öğrenmek gibi olumlu alışkanlıklar hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı iyileştirecek ve size enerji verecektir. Bu alışkanlıkları hayatınıza entegre ederek dönüşümünüzü hızlandırabilir ve daha tatmin edici bir hayat yaşayabilirsiniz. Konfor alanınızdan çıkmak, büyümek ve gelişmek için şarttır. Yeni şeyler denemek, farklı insanlarla tanışmak, yeni yerler keşfetmek, sizi korkutan şeylerle yüzleşmek, kişisel gelişiminiz için inanılmaz fırsatlar sunar. Konfor alanınızın dışına çıktığınızda kendinizi keşfeder, sınırlarınızı zorlar ve potansiyelinizi ortaya çıkarırsınız. Unutmayın, kelebek de kozasından çıkarken konfor alanını terk eder. Hata yapmaktan korkmayın. Hatalar öğrenme sürecinin bir parçasıdır. Her hata size yeni bir şeyler öğretir ve sizi daha güçlü kılar. Önemli olan hatalarınızdan ders çıkarmak ve yolunuza devam etmektir. Kendinizi hatalarınız için suçlamak yerine onlardan öğrenin ve bir dahaki sefere daha iyisini yapmaya çalışın. Tıpkı bir çocuğun yürümeyi öğrenirken düşüp kalkması gibi, siz de hatalarınızdan ders çıkararak büyüyecek ve gelişecek ve sonunda da uçmayı öğreneceksiniz. Sabırlı olmak, dönüşüm sürecinin en önemli unsurlarından biridir. Dönüşüm zaman alır. Kendinize karşı nazik olun ve sürece güvenin. Her gün küçük adımlar atarak hedeflerinize doğru ilerleyebilirsiniz. Bazı günler ilerleyemediğinizi hissedebilirsiniz. Hatta geriye gittiğinizi bile düşünebilirsiniz. Bu gibi durumlarda kendinize hatırlatın. Dönüşüm doğrusal bir süreç değildir. İnişler ve çıkışlar olacaktır. Önemli olan pes etmemek ve yolculuğunuza devam etmektir. Tırtıl da kelebeğe dönüşmeden önce kozasında uzun bir süre geçirir. Bu süreçte sabırlı olur ve dönüşümüne güvenir. Tıpkı tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi siz de kendi dönüşümünüzü yaşayacak ve sonunda kanatlarınızı açıp özgürce uçacaksınız. Bu süreçte kendinize zaman tanıyın, kendinize inanın ve sürece güvenin. Dönüşüm yolculuğunuzda size rehberlik edecek olan içsel gücünüzü keşfedin ve potansiyelinizi ortaya çıkarın. Unutmayın, siz de tıpkı bir kelebek gibi dönüşebilir, büyüyebilir ve hayatınızın kontrolünü ele geçirebilirsiniz. Ve işte geldik yolculuğumuzun son aşamasına. Kanatlarınızı açın, yeni hayatınıza uçun. Tıpkı kozadan çıkan bir kelebeğin kanatlarını açıp özgürce uçmaya başladığı gibi, biz de dönüşümümüzü tamamlayıp yeni hayatımızda kendimizi keşfetmeye başlıyoruz. Bu aşamada başarılarımızı kutlayacak, ilham verici hikayeler paylaşacak İzleyicileri harekete geçmeye teşvik edecek ve kendilerine inanmaya devam etmelerini sağlayacağız. Dönüşümünüzü tamamladınız. Artık tırtıl değilsiniz. Güçlü ve özgür bir kelebeksiniz. Kanatlarınızı açın ve yeni hayatınıza uçun. Bu kutlama zamanı. Yol boyunca elde ettiğiniz tüm küçük ve büyük zaferleri kutlayın. Kendinizi takdir edin, gurur duyun ve başarınızın keyfini çıkarın. Unutmayın, bu yolculuk kolay olmadı. Zorluklarla karşılaştınız, engelleri aştınız ve pes etmediniz. Şimdi tüm bu çabalarınızın meyvelerini toplama zamanı. Başarılarınızı kutlamak, motivasyonunuzu yüksek tutmanıza ve gelecekteki hedefleriniz için size ilham vermenize yardımcı olacaktır. Küçük bir adım bile olsa her başarınızı kutlayın. Kendinize ödüller verin, sevdiklerinizle başarılarınızı paylaşın ve gururla yolunuza devam edin. Her kutlama kendinize olan güveninizi artıracak ve sizi daha büyük başarılara doğru itecektir. Başkalarının dönüşüm hikayeleri de size ilham verebilir ve motive edebilir. Zorlukların üstesinden gelen, hayallerinin peşinden koşan ve başarıya ulaşan insanların hikayeleri size kendi potansiyelinizin farkına varmanızı sağlayabilir. Bu hikayeler yalnız olmadığınızı, herkesin zorluklarla karşılaşabileceğini ve bu zorlukların üstesinden gelmenin mümkün olduğunu hatırlatır. İlham verici hikayeler size güç verecek ve kendi dönüşüm yolculuğunuzda size rehberlik edecektir. Şimdi sizi harekete geçmeye davet ediyorum. Hayatınızın kontrolünü ele geçirmek için somut adımlar atın. Hedeflerinizi belirleyin, bir plan yapın ve hemen harekete geçin. Unutmayın, değişim ancak eylemle başlar. Beklemeyin, ertelemeyin. Bugün dönüşüm yolculuğunuza başlamak için mükemmel bir gün. Hemen şimdi küçük bir adım atın ve değişimin gücünü deneyimleyin. Kendinize inanmaya devam edin. Dönüşümünüzün devam ettiğini ve her zaman daha fazla öğrenebileceğinizi unutmayın. Hayat sürekli bir öğrenme ve gelişim sürecidir. Kendinizi geliştirmeye, yeni şeyler öğrenmeye ve potansiyelinizi ortaya çıkarmaya devam edin. Kendinize inandığınız sürece her şey mümkündür. Unutmayın, siz de tıpkı bir kelebek gibi dönüşebilir, büyüyebilir ve hayallerinize ulaşabilirsiniz. Ve böylece hayatının kontrolünü ele geçir, Kelebeğin Dönüşümü videomuzun sonuna geldik. Umarım bu video size ilham vermiş ve hayatınızda pozitif değişimler yaratmanız için size yardımcı olmuştur. Özetle, dönüşüm yolculuğumuzda 4 aşamadan bahsettik. Mevcut durumunuzu anlamak, kozanın inşası, dönüşüm süreci ve kanatlarınızı açın.
Bu aşamaları takip ederek siz de tıpkı bir kelebek gibi dönüşebilir, büyüyebilir ve hayallerinize ulaşabilirsiniz. Şimdi sizden ricam, yorumlar bölümünde deneyimlerinizi paylaşmanız ve bu video hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmanız. Başkalarına ilham vermek ve onların da dönüşüm yolculuklarına başlamalarına yardımcı olmak için hikayenizi paylaşmaktan çekinmeyin. Birlikte daha güçlü, daha mutlu ve daha anlamlı bir hayat yaratabiliriz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.